Şöyle. Evet. Bu iç çuval. Bunu kışın, yazın tek çuvala indirebiliyoruz.
O içerideki ısıyı koruması için zaten.
Tabii içerideki ısıyı korusun diye. Başka bir sebebi yok.
Birini şey olarak alıyorsun, öbürünü
Bunu da arının bulunduğu kısma sadece koyuyorum. Yeterli ısıyı sağlamış oluyor içeride.
Biz evin dışını nasıl yapıyorsak bu da o şekilde.
Tabii evin dışını nasıl izolasyon yapıyorsun?
Ya bunu da yapacaksın.
Arının da dışını izolasyonunu yapacaksın.
Yapacaksın.
Mesele bu. İkincisi şu el demiri biliyorsunuz. Çerçeve açmak için kullanılan bir malzeme. Ama bu önemliden ziyade çok tehlikeli bir malzeme.
Önemli mi? Hayır.
Neden tehlikeli? Şimdi kovanınızda bir hastalık var. Bundan açtınız, kullandınız bunu, götürdünüz başka kovanı da açtınız.
Hı.
Buradaki hastalık direktmen ona vuruyor.
Onun için ne yapman gerekiyor?
Bunu her hafta ben ne yapıyorum?
Domatese tut git ötekine tut. Aynı şey.
Ben her hafta bunu suyu kaynatıyorum.
İlaç
İçine yarım kapak çamaşır suyu atıyorum, içine koyuyorum.
içinde kaynatıyor.
Soğuyunca da çıkartıyorum içinden.
Dezenfekte.
Dezenfekte olmuş oluyor.
Ha.
Her hafta bunu yapıyorum. Bunu yaparsanız hastalığı hiçbir yere bulaştırmamış olursunuz.
Ama aslında onu her açma yapmak.